Haber'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık bugün cezaevinde Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti. Hem Selahattin Demirtaş'tan hem de Sırrı Sakık'tan seçimle alakalı, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile alakalı önemli açıklamalar var. Selahattin Demirtaş dedi ki DEM Parti kimsenin payandası değildir. Genel seçimdeki yanlışlıkları telafi ederek yerel seçime kesinlikle girmelidir açıklamasını yaptı. Tabi bu da ister istemez Selahattin Demirtaş genel seçimlerde siyaseti bıraktığını açıklamıştı, aktif siyaseti. İnsanların aklına Demirtaş yerel seçimlerde tekrar siyasete geri döner mi sorusunu bıraktı. Sizce Selahattin Demirtaş bu yerel seçimlere yönelik zamanda tekrardan siyasi açıklamalar yapar mı? Bunun yorumunu sizlere bırakalım. Detaylarımıza geçmeden önce yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haberlerimize geçelim. Şöyle ki Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş kendisini ziyaret eden DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık ile yaklaşan yerel seçimleri değerlendirdi. Sakık, Demirtaş'ın DEM Parti kimsenin payandası değil dediğini aktardı. Sırrı Sakık ise DEM Parti'nin büyük şehirlerde kendi adaylarını çıkarmasına yönelik tepkilere şunu söylemiş. İmamoğlu'nun kaybetmesi bizim sorunumuz değil diyerek yanıt vermiş. Eşi Başak Demirtaş'ın DEM Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediyesi için adaylığı gündeme gelen Selahattin Demirtaş kendisini ziyaret eden Sırrı Sakık'la bazı görüşmeler yapmış, yerel seçimi değerlendirmiş. Demirtaş, Sırrı Sakık'a yerel seçimler için DEM Parti'nin derli toplu bir şekilde hazırlanması gerektiğini ve son genel seçimde yaşanan kayıplara telafi edilmesi gerektiğini söyleyerek DEM Parti kimsenin payandası, yani kimsenin destekçisi değil açıklamasını yaptı. Edirne cezaevi ziyareti sonrasında açıklamalarda bulunan Sırrı Sakık, Demirtaş ile yaptığı görüşmeyi ve DEM Parti'nin büyük şehirlerde kendi adaylarıyla seçime girmesini değerlendirdi. Demirtaş'ın babası için başsağlığı dileklerini ileten Sakık, Demirtaş'a yaptıkları sohbeti de anlattı. Tabi Sırrı Sakık'ın da önemli açıklamaları var. Onları da paylaşalım. Sakık, DEM Parti'nin büyük şehirlerde kendi adaylarını çıkarması gerektiğini belirterek benim kişisel görüşüm iki seçimdir Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarına oy verdik ama bize yapılan antidemokratik saldırılara karşı cılız bir iki tepki dışında güçlü bir destek göremedik. Tabanımızın, DEM Parti tabanının bu konuda ciddi tepkisinin olduğunu belirten Sakık, biz onlarla hiçbir protokol imzalamadık ve beklenti içinde de olmadık. Sadece ve sadece demokrasi talebimiz oldu dedi ve İmamoğlu'nun kaybetmesi bizim sorunumuz değil açıklamasını da yaptı. Kendi adayıyla seçime gireceklerini söylediklerinde Bazı kesimlerin bu karara İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun seçimleri kaybedeceği gerekçesiyle tepki gösterdiklerini hatırlatarak şunları söyledi. Şimdi kendi adaylarımız ile seçime gireceğiz diyoruz. Onlar İmamoğlu kaybeder diyorlar. Bu bizim sorunumuz değil. Bizim için önemli olan birbirine benzeyen iki bloğun kayıp ve kazancı değil. Bizim için önemli olan üçüncü yol siyaseti olarak demokratik siyasetin gelişmesidir. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdikleri destekle ilgili hayal kırıklığı yaşadıklarını ve özellikle İstanbul ve Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin milliyetçi ve Kürt düşmanı kesimleri belediyeler çevresine topladığını gördüklerini belirtmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazanmasına rağmen Kürtlere belediyelerde hak tanımadığını ve belediyelerin İYİ Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin arka bahçesi olduğunu da söylemiş. Ve tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha önce Kürtlerle ilgili yaptığı açıklamalar, olaylarla da geçmişe dönük de bir öz eleştiri vermediğini söylemiş ve şunları aktarmış. Sırrı Sakık ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal olarak geçmişte Kürtlere ve diğer topluluklara karşı yaşanan zulme dair öz eleştiri yapmadığını ve özür dilemediğini de kaydetmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihiyle yüzleşmediğini ve bu nedenle güven vermediğini belirten Sakık, eski CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu son genel seçimde gizlice Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ ile protokol imzalamasını düzeltiyorum hatırlatarak son seçimlerde gizli bir şekilde ırkçı bir partiyle yapılan protokol bunun en net kanıtıdır ifadesini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yönde adım atması halinde destek verebileceklerini ancak faşizme karşı çıkmaya devam edeceklerini de vurgulamışlar. Sakık şunları da kaydetmiş. Geçen seçimde CHP listelerinden parlamentoya girenler, birbirlerine anne oğul, abla kardeş ilan edenler, protokolle bakanlık verenler bir bir belediye başkanı adaylarını ilan ederken Kürtlere aday çıkarttığı için laf söyleyenler en hafif tabiriyle aymazlık yapmaktadırlar diyerek sözlerini de tamamlamış. Tabi burada özellikle İstanbul ve Ankara'da DEM Parti o zamanki adıyla HDP seçmeninin hem Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılmasında hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılmasında karşılıksız olarak büyük bir destek verdiklerini gördük. Ama tabi bunun karşılığında hem Ekrem İmamoğlu çevresi hem de Mansur Yavaş çevresi belediyelere Kürtleri değil, HDP seçmeni değil, daha çok hem İYİ Parti hem de o ülkücü seçmenleri yerleşiklerini de görüyoruz. Tabi burada Sırrı Sakık bir nebze de olsa iğnenin ucunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne dokunduruyor diyelim. Tabii ki bu İstanbul'da bütün partilerin aday çıkarmasının Kime yaramayacak? Ekrem İmamoğlu'na yaramayacak. Bugün Ekrem İmamoğlu da DEM Parti ile alakalı bazı açıklamalarda bulunmuş. İmamoğlu İstanbul'un yeni otobüslerinin tanıtımı etkinliğinde katıldı. Ardından basın emekçilerinin sorularını da yanıtlamış. Yerel seçimlerde ittifak yapılıp yapılmayacağına dair bir soruya cevap veren İmamoğlu şunları aktarmış. Kurumsal ittifaka rağmen ben İstanbul İttifakı çağrısı yapmıştım. İyi ki yapmışım. Çünkü gerçek olan, kalıcı olan bu anlamdaki toplumsal ittifakı kurabilmektir demiş. İstanbul'da aday çıkarma kararı alan DEM Parti ile hala işbirliği kapılarının açık olup olmadığını da sormuşlar. İmamoğlu da şunu söylemiş. Siyasi partilerin hiçbirisiyle ilgili tek bir cümlem olmadı, olmaz da diye konuşmuş ve bu konuda sessizliğini korumuş. Tabi sadece İmamoğlu sessizliğini korumuş. Bugün Sedef Kabaş, gazeteci Sedef Kabaş da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakınlığıyla bilinen Sedef Kabaş da bu DEM Parti'nin İstanbul'da aday çıkarmasının AK Parti ile bir ittifak olup olmadığına yönelik bazı sosyal medya hesabından açıklamalar yaptı. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Şöyle bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın gazeteciler Başak Demirtaş'ın aday olmalı ihtimalini Demirtaş AK Parti ile anlaştığı hikayesiyle yorumlamaya hala daha devam ediyorlar. Sedef Kabaş, Başak Demirtaş'ın DEM'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olması ve olası sonuçlarını şöyle madde madde paylaşmış. Ben de sizlere paylaşayım. Birincisi, AK Parti'nin eliyle hapiste siyasi rehine tutulan eşi Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması üzerine pazarlık yapılmış olması ihtimali varmış Sedef Kabaş'a göre. 2. Ekrem İmamoğlu'na gidecek Kürt oylarının önünü keserek Murat Kurum'un elinin güçlendirilmesi. 3. Zaten aktif siyaseti bıraktığını söyleyen Selahattin Demirtaş'ın İstanbul'u AK Parti'ye kazandırması halinde siyasi geleceğini riske atması. Düne kadar terörist denilen Demirtaş'ın AK Partililer tarafından kahraman yapılması. 5. ve en sonuncusuysa DEM Parti'nin İstanbul'u AKP'ye hediye etmesi karşılığında Güneydoğu'daki illere kayyım atanması uygulamasının sonlandırılması, AK Parti'nin İstanbul'u alamaması durumunda ise Demirtaş'ın tahliyesi dahil pazarlık edilen tüm unsurların AK Parti tarafından yok sayılması, siyasetin halka hizmetten çok siyasi figürler arasında dönen rant ve çıkar savaşı olduğunun bir kez daha netlik kazanması olarak yorumlamış DEM Parti'nin İstanbul'dan aday çıkarmasını. Tabi buradan kendi fikirleri, kendi iddiaları ama Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının temel sebebi AK Parti mi? Bunu şöyle yorumlayabiliriz.
Evet, AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaklığı şu an içeride tutulan hem milletvekillerinin hem de gazetecilerin olmasının büyük sebebi. Ama milletvekilleri dokunulmazlığı kaldırılırken mecliste anayasaya aykırı ama yine de evet diyeceğiz diyenler kimlerdi? Tabii ki Cumhuriyet Halk Partililerdi. Sadece bunu AK Parti'ye bağlamak da bence biraz böyle haksızlık olur diyelim. Muhalefetin de bu milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasında büyük emekleri var. Bunu göz ardı edemeyiz. Tabii ki bütün siyasi partiler istedikleri adaylarla istedikleri seçimlerde çıkabilirler. İktidar medyası 2019'da işte bu defa DEM Parti, o zamanki adıyla HDP aday çıkarmadığı zaman HDP CHP ile anlaştı diyordu. Bu defa iktidar HDP üzerinden büyük bir algı operasyonu yaratıyordu. Bu defa DEM Parti dedi ki ben bir siyasi partiyim. Tabanım benden, kendi adaylarım da her yerde seçime girmemi istiyor. Bu defa DEM Parti bir karar aldı ama bu defa iktidar gibi davranan muhalefet oldu. Bu defa muhalefet DEM Parti'yi iktidarla işbirliği yaptığını iddia ediyor. Bu da işte adayların açıklanmasından sonra daha kızgın bir hale gelecek yerel seçimlerde, bunu da aktaralım diyelim. Ve diğer bir haberimize geçelim. Galip Ensarioğlu, AK Parti milletvekili, zaten tanıyanlar da vardır. Onunla ilgili de bir haberimiz var. Özellikle yerel seçimlere dair hem de Selahattin Demirtaş ve Başak Demirtaş'la ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Şöyle ki, AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu hem Selahattin Demirtaş hem de yerel seçimlerle ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş. Özellikle Selahattin Demirtaş'ın Kobani davasında yaptığı savunma çok ses getirmişti ve bazı kişiler tarafından Demirtaş'ın siyasi rol üstlendiği iddia edilmişti. Bununla ilgili de açıklamalar var. Şimdi haberimize geçelim. Demirtaş sembolik lider olmak istiyormuş Galip Ensarioğlu'nun iddiasına göre. Şimdi bu Selahattin Demirtaş bir yol ayrımında, dışarıda ona karşı ciddi bir sempati birikmiş, mağduriyeti de var. Yeni bir aktör olabilir mi Kürtler için? Yeni bir lider, bağımsız bir aktör olabilir mi? Şimdi işte sembolik bir aktör diyelim ki o kesim için Öcalan'dır. Öcalan'a alternatif yaşlandı. Öcalan'ın yaşlandığını söylüyor. Öcalan'ın fikirleri artık ilgi de görmüyormuş Galip Ensarioğlu'nun iddiasına göre. Dışarıda da Kandil güç odaklarında karşılık görmüyor. O topladığı sempati ve mağduriyet, HDP'ye yönelik eleştirileri, bütün bunları iyi bir şekilde değerlendirip yeni bir liderlik, yeni bir sembol yaratabilir miyim, bir pozisyon çıkarabilir miyim düşüncesinde. Bu son mahkemesinde savunması aslında sokaktaki Kürtlerin duymak istediği, beklediği ve hoşuna giden şeyler Suriye'deki Kürdün de hoşuna giden, Irak'taki Kürdün de hoşuna giden, İran'daki Kürdün de hoşuna giden şeyler biraz daha Kürt ulusalcı söylemlerle çıktı. Yani o marjinal sola partiyi peşkeş çeken Selahattin Demirtaş'tan şimdi sokaktaki Kürdün eleştirilerine kulak veren ve sadece Türkiye'deki değil bütün Kürtlerin hoşuna gidecek daha Kürt ulusal milliyetçi anlayışına sempatik gelecek ve buradan da bir liderlik sembol oluşturabilecek, bir liderlik çıkarabilecek bir hamleydi. Çok mu karışık söyledim açıklamasını yapmış ve son zamanlarda bu yerel seçimlerde aday olacak mı olmayacak mı, DEM Parti aday gösterir mi açıklaması vardı. Bununla ilgili bir soru yöneltilmiş. Soruyu ilk önce paylaşayım. Selahattin Demirtaş ile birlikte kamuoyu bir süredir Başak Demirtaş'ı konuşmaya başladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için partim isterse aday olurum dedi. Aslında ben bu açıklamanın DEM Parti açısından sürpriz olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl okuyorsunuz bu çıkışı sorusu Galip Ensarioğlu'na yöneltmiş. Galip Ensarioğlu da şöyle cevaplamış. Bu önemli bir çıkıştır. Rastgele bir çıkış değil. Başak hanımefendi siyasetçi değil, siyasetçi eşidir. Eşi iyi bir siyasetçi, kendisi siyasetçi değil ama önemli bir sembolik isimdir. Bazen bazı seçimler bazı şeyler ve sembolik isimler üzerinden de yürüyebilir. Eşini ziyaret etti, aklına geldi, orada sohbet ettiler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanamayacağını herkes biliyor. Amacı belediye başkanı olmaksa Diyarbakır Belediye Başkanı da olabilirdi. Daha iyi de oy alırdı ama amaç belediye başkanı olmak değil. Tabii ki DEM Parti ile ilgili tabanlığıyla da ilgili bazı açıklamalar yapmış. Artık taban bu işe çok bozuluyor ve kendi onuruna dokunuyor demiş. Çok net, bunun iki amacı olabilir. Benim hiçbirinden haberim yok, bilgi sahibi değilim ama hani süreci okuyabildiğini iddia ediyor. Ya Cumhuriyet Halk Partisi ile devam eden pazarlıklar İstanbul'un 3 ilçesini istemişler. Esenyurt, Adalar ve yanılmıyorsam Sultanbeyli'ydi. Bunu artık eskisi gibi gizli saklı, bizden utanarak, saklanarak yapmıyorlar. Çünkü artık DEM Parti tabanı bu işe çok bozuluyor ve kendi onuruna dokunuyor. Biz de bir siyasi partiyiz. Bizimle açık pazarlık yapılsın, açık konuşulsun ve açık protokol yapılsın. Bakırhan'ın söylemleri de aslında tabanın hoşuna giden, tabanın beklediği söylemlerdi. Doğru bir siyaset izledi. Hiçbir şey almadan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veya bütün siyasetini Erdoğan düşmanlığı üzerine kurgulanmış bir HDP ya da DEM Parti neyi amaçlıyor? Bunun bir amacı yok. Şimdi Kürtlerin talebi bu değil. Kürtlerin derdi bu değil. Bakırhan Genel Başkan olduktan sonraki yaptığı açıklamalar çok makul ve doğru açıklamalardı dedi. Ve işte Başak Demirtaş'ın aday olması halinde Ekrem İmamoğlu defterinin de kapanacağını iddia etmiş. Şunu onu da paylaşalım.
Başak Demirtaş en fazla İstanbul'dan oy alacak isimdir. Selahattin Bey içeride, halkın ona duyduğu sempati ve mağduriyetten dolayı Başak Demirtaş'a oy verecektir. En iyi oyu da onunla alır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne siz bize 3 ilçeyi vermezseniz İstanbul Büyükşehir'i de unutun demektir. Çünkü Başak Demirtaş'ın çıktığı gün İmamoğlu meselesi kapanmıştır. Açık ara farkla AK Parti alır demiş. Ya bu pazarlıkta eli güçlendirmek için söylenen bir şeydir ya da normal bir siyasi parti gibi davranalım, bağımsız bir siyasi gibi parti gibi davranalım, başkası yerine dayak yemeyelim demektir açıklamalarını yapmış. Tabii özellikle bu adaylık konusundan sonra bu karar tabii ki muhalefette çok büyük tehlikelere yol açıyor. Çünkü muhalifler demek oluyor ki büyük şehirleri kaybedecekler. Çünkü şu an önemsemeseler bile hani DEM Parti'nin onu kilit değil diyorlar ya, işte iddia ediyorlar biz emanet oy almadık, DEM Parti bize de çok destek vermedi, oyları da o kadar etkili değilmiş diyordular. Ama gün oldu, devran döndü, ne oldu? Yine yerel seçime gidiliyor. DEM Parti seçmeninin, özellikle Kürt seçmenin oyunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ki hem iktidar tarafı bundan nemalanmak istiyor hem de muhalefet tarafı bundan nemalanmak istiyor. AK Partili Ensarioğlu'nun da açıklamaları bu şekildeydi. Tabi sizler bunu doğru buluyor musunuz, olumlu buluyor musunuz? Bunu da yorumlarsanız seviniriz diyelim ve anketlerimize geçelim. Biliyorsunuz ki yerel seçimler olduğu zaman anketlerin de ardı arkası kesilmiyor. Bunu da paylaşalım. HBS Araştırma İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yaptığı anket sonuçlarını paylaşmış. Rakamları doğru dinlerseniz sevinirim, böyle dikkatli dinlerseniz. Çünkü Başak Demirtaş'ın aldığı ya da alacağı oy oranı görünce şok olacaksınız. Yapılan araştırmaya göre Ekrem İmamoğlu %44.3 oy alıyormuş. Murat Kurum %43.1, bıçak sırtı burada yarış gidiyor. Başak Demirtaş %4,4, Buğra Kavuncu İYİ Parti'nin adayı %3,1, Azmi Karamahmutoğlu %2.0, %2, Yeniden Refah Partisi'nin adayı da %1.4. Özellikle Kürt seçmenin, HDP seçmenin ya da DEM Parti seçmenin İstanbul'da %8 ile 10'luk kemik bir oyu var. Bunu unutmayalım. Ama bu ankette ne hikmetse Başak Demirtaş'ın oyu %4.4 olarak gözüküyor. Ne diyelim? Büyük ihtimalle bunlar da fonlanıyorlar diyelim. Ve sadece bu Kürt siyasi hareketine oy verenlerle ilgili de bir anket var. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Tabii biz de buradan onlara ya da bizim izleyicilerimize sorumuzu soralım. Buradan hayatında bir kez HDP'ye oy verenlere bazı sorular yöneltilmiş. Biz de soralım. DEM Parti seçmenine soralım. Sizce Türkiye'nin en önemli sorunu nedir? Çünkü şu anki haberimiz onunla ilgili. Siz yorumlarken ben de haberimizi sizlerle beraber paylaşayım.